Sincan Cezaevi önünden merhabalar. HDP eski eş başkanları Selahattin Demirtaş ve Figen Yüksekdağ'ın da aralarında bulunduğu 108 Kürt siyasetçinin yargılandığı Kobani davasının ikinci duruşması bugün Sincan Cezaevi yerleşkesi içerisindeki 22. Ağır Ceza Mahkemesi'nde devam ediyor. 26 Nisan'daki ilk duruşma gergin anlara sahne olmuştu. Zaman zaman avukatlar protesto edip salonu terk etmişlerdi. Tutuklu sanıkların tutukluluk halleri kaçma ihtimalleri olduğu gerekçesiyle devam ettirilmiş ve duruşma 3 Mayıs'a ertelenmişti. Ancak 30 Nisan'da başlayan tam kapanma önlemleri çerçevesinde duruşma bugüne ertelenmişti. Bugün de ikinci duruşma yapılıyor. HDP Batman Milletvekili Sayın Mehmet Rüştü Tiryaki konuğumuz. Sayın Tiryaki ile duruşmaya ilişkin gelişmeleri konuşacağız. Merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
İlk duruşma 26 Nisan'da oldukça gergin geçmişti. Usul uyulmamıştı, itirazlarınız vardı. Bugün de ikinci duruşma yapılıyor. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, ilk duruşma gerçekten büyük bir hukuksuzluk örneği sergilenen duruşmaydı. Avukatların önemli bir kısmı duruşmaya alınmamıştı ve onlara yan tarafta bir SEGBİS odası var, oradan izleyebilecekleri söylenmişti. Avukatlar mahkemeye izlemek için gelmezler. Müvekkillerini savunmak için gelirler ama demek ki mahkeme açısından avukatların pozisyonu izleyiciymiş ki bu itirazlarını dinlemedi, reddi hakim taleplerini dinlemedi, hiç böyle usulde olmadığı halde yazılı olarak sunmanız gerekir dedi. Oysa az buçuk ceza yargılaması bilen herkes bilir ki reddi hakim talebi için yazılı başvuru gerekmez. Siz kaleme sözlü olarak söylediğinizde bile bu reddi hakim talebi geçerlidir. Ancak bunu görüşmemek için işte ben kimlik tespitini yaptım, iddianameyi de okudum. İşte 3000 küsür sayfa olsa da ben bir saatte bir özeti okudum, iddianameyi de geçtim. Sanıkların da sorgularına başlıyorum demek için bunu yaptı. Ayrıca önceki dönem eş başkanlarımızdan Selahattin Demirtaş'a reddi hakim talebiyle ilgili olarak yazılı başvuru yapabileceğini söyledi. Böyle bir usul de yok. Dediğim gibi sözlü olarak bunun gerekçelerini anlatacaklar. Saat 11 itibariyle henüz duruşma başlamamıştı. Şu anda duruşma yeni başladı. Geçen duruşmadan farklı olarak avukatlara geniş bir bölüm ayırdılar. Hiçbir avukat, sanık avukatları dışarıda kalmadı. Bugün ilk kez AKP'li milletvekillerini de gördük. Onlar da müşteki yakınları, müşteki avukatları kurumlarının yanında duruşmayı izliyorlar.
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bunu şöyle Bunu şöyle değerlendiriyoruz.
Milletvekillerinin bu duruşmaya katılması.
Şimdi biz buna siyasi bir yargılama derken tam olarak bunu kastediyoruz. Bir tarafta varlık yokluk mücadelesi veren bir halk, tarihin gördüğü en barbar örgütlerden birine karşı varlık yokluk mücadelesi veren bir halk, Ve o halkın bu katliamına seyirci kalmayıp sokaklara dökülüp protesto eden insanlar, öbür tarafta sokağa çıkıp protesto eden insanları yargılayan, Kürt halkının kırımına karşı çıkanları yargılayan bir iktidar ve onun iktidarın aparatı haline gelmiş yargı var ve öyle gözüküyor ki bunu gizleme saklama ihtiyacı da hissetmiyor. Bu hükümet milletvekilleriyle birlikte bu davanın tarafı olduğunu göstermek açısından bugün gelip Sincan'daki mahkemede müştekilerle beraber bu dosyayı izliyorlar. Evet, bu dosyada iki taraf var. Varlık yokluk mücadelesi veren, özgürlük mücadelesi veren bir halk ve onu katletmek isteyenler, öbür tarafta da onu katletmek isteyenler var. Ya katletmek isteyenlerin yanındasınız ya da özgürlük mücadelesi veren, varlık yokluk mücadelesi veren bir halkın yanındasınız. Bizim tarafımız net ama öyle anlaşılıyor ki öbür tarafta AKP, MHP'nin de tarafı net. Milletvekillerini pervasız bir şekilde bu duruşmaya gönderebiliyorlar. Biz bu duruşmayı böyle okuyoruz. Bu bir rehine davasıdır. Onu herkesin böyle okuması gerekir. Bu olağan bir suç soruşturması değil. <coughs> Bir ceza soruşturması değil, bir suçun aydınlatılması soruşturması değil. Eğer öyle olursa biz başımız gözümüz üstüne deriz. Hiç kimsenin kuşkusu olmasın, hiçbir yere kaçtığımız, göçtüğümüz yok. Buradayız, açık alenen siyaset yapıyoruz. Varsa bize yüklenen bir suç, herkese karşı da hesap vermeye hazır oluruz. Ama bu böyle bir yargılama değil. Kürt siyasetini, muhalefeti sindirme, susturma da değil. Aslında rehin alma siyasetinin uzantısı olan bir yargılama. Milletvekillerini cezaevinde rehin tutuyorlar. 9 tane milletvekillerimizi, 9 milletvekilimizin de eş genel başkanımız Pervin Buldan'ın da içinde olduğu 9 milletvekilimizin de dokunulmazlığının kaldırılması için Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne fezleke yazılmış durumda. Dolayısıyla bir bütün olarak HDP'nin, Kürt siyasetinin ve dostlarının rehin alınarak yürütüldüğü bir siyasetten bahsediyoruz. Bu bir yargılama değil.
İlk duruşmada çeşitli usul hataları yapılmıştı. Sizin de çok eleştirileriniz oldu. Adil bir yargılama olması için bu kez ne değişmeli, nasıl bir yargılama yapılabilmeli?
Adil bir yargılama olamaz. Yani bu bir ceza davası değil ki adil yargılama olsun. Böyle bir davanın açılması baştan büyük bir hukuksuzluk. Bu konuda insanlar 4 yıl önce, 5 yıl önce Grup Başkan Vekilimiz Meral Danış Beştaş, Ayhan Bilgen bu gözaltına alındılar, yargılandılar ve bu gözaltına alınmanın, bu davanın kendisinin hukuksuz olduğu, bu tutuklamanın hukuksuz olduğu Anayasa Mahkemesi tarafından ortaya konuldu zaten. Dolayısıyla sanki hiçbir şey yokmuş gibi, sanki bunlar olmamış gibi birdenbire 6 yıl sonra sadece siyaseten kullanmak için açılmış bir davadan söz ediyoruz. Dolayısıyla bu saatten sonra bir adil yargılanmadan söz edilebilmesi için tek koşul Derhal beraat kararı verilmesidir. İddianamenin kabul edilmemesi gerekirdi. Kabul edildikten sonra adil yargılanmanın gerçekleşmesi için olabilecek tek şey derhal beraat kararı verilmesidir. Bunun koşulları vardır. Kaldı ki derhal beraat kararı verilse bile adil yargılama olmayacak. Arkadaşlarımız Ekim 2020'den beri tutukludur. Özgürlükleri elinden alınmış durumda.
Evet, yeni fezlekeler hazırlandığını söylediniz. Aynı zamanda bir kapatma davası var. İddianame reddedilmişti ama üzerinde çalışılıyor. Bu acaba HDP'nin kapatılması için de bir zemin mi oluşturulmaya çalışılıyor bu davayla?
Evet, bunu böyle okumak da mümkün. Yani bir parçası kuşkusuz böyle. AKP, MHP bloku olağan koşullarda yapılacak herhangi bir seçimi kazanamayacaklarını, HDP'nin bu denklemin içerisinde olduğu hiçbir seçimi kazanamayacağını biliyor. O yüzden HDP'yi denklem dışına çıkarmak için her yolu deniyor. Kapatma davası bunun bir parçası, 6-8 Ekim davası bunun bir parçası, 1200 tane fezleke bunun bir parçası. Her sabah operasyonlarla onlarca HDP'nin il, ilçe yöneticisinin, genel merkez yöneticisinin gözaltına alınması bunun parçası. Bir basın açıklaması yaparken bile etrafımızın yüzlerce polisle kuşatılması bunun bir parçası. Ama başaramayacaklar. Çünkü biz haklıyız. Meşru bir mücadele yürütüyoruz. Gayrimeşru olan hükümet olsa da bu iktidarın uygulamalarıdır. Dolayısıyla başarıya ulaşamayacaklar. Her ne yaparlarsa yapsınlar, bugüne kadar bu siyaseti onurlu bir şekilde alnımız açık, başımız dik getirdik. Bundan sonra da halkımıza layık biçimde bütün saldırılara karşı bu siyaseti yürütmek için elimizden ne geliyorsa o çabayı göstereceğiz.
Çok teşekkürler Sayın Tiryaki.
Ben teşekkür ediyorum.
Duruşma Sayın Tiryaki'nin de belirttiği gibi saat 11 itibariyle başladı. HDP yöneticileri, milletvekilleri, bazı CHP milletvekilleri, sivil toplum örgütü temsilcileri ve yurt dışından bazı heyetler de duruşmayı takip ediyor. Biz burada gelişmeleri canlı yayınlarla aktarmaya devam edeceğiz.